Nasıl yani? Suzan şimdi beş parasız mı kaldı?
Aynen öyle oldu hayatım. E tabii hiçbir şey bilmeden öyle iş insanı havalarına büründü. Gitmiş yanlış yatırımlar yapmış. Neticede banka her şeyine el koydu.
Ay şoktayım vallahi ne boş ya. Hani Akif ne oldu peki? Siz ortaktınız ya.
Aa, Akif önlemini almış hayatım. Benim kocam cin gibidir, öyle yaş tahtaya basar mı? Bizde bir sıkıntı yok hayatım. Biz böyle aynen devam. Çok şükür.
E hayırlısı ne diyeyim artık.
Sağ ol canım.
Peki Suzan nerede şimdi? Yani evi falan gitti dedin ya.
Vallahi hiç bilmiyorum. Herhalde bir yere sığınmıştır. E artık bir iş bulur, yaşar o da öyle. Gerçi onun elinden de bir iş gelmez ama <laughs> beceriksiz. <laughs>
Aa Suzan beni arıyor.
Aa, aç aç, aç ne yapıyormuş öğrenelim. Hoparlörü aldım.
Merhaba Suzancığım. Nasılsın hayatım?
Vallahi iyiyim demeyi çok isterdim İnci ama... Biraz zor durumdayım ben.
Hayırdır? Hasta falan değilsin umarım.
Yok yok, hasta değilim. Şirkette işler karışık biraz. Ödemeler aksadığı için banka benim hesaplarımı dondurdu. Ben de senden borç alabilir miyim diyecektim. Durum çözülünce hemen geri ödeyeceğim.
Şimdi Suzancığım durum şöyle. Biz de biraz zor durumdayız. Hani eşim borsada biraz para kaybetti de. Yani inan hiç nakdim yok hayatım, üzgünüm.
Yani 1000 lira kadar da mı veremezsin?
Yani olsa verirdim canım ya. Gerçekten çok üzgünüm.
Peki tamam. Hoşça kal.
Aa, ben şok. 1000 lira dedi ya, 1000 lira. Ay o kadar düşmüş yani bu kadın. Ah.
Evet ama ben üzüldüm biraz ya. Yani verse miydim acaba?
Ay İncicim saçmalama. Verirsin ondan sonra bir daha o parayı unut. Alamazsın. Sonra habire ister senden. Eli ayağı tutuyor canım, gitsin çalışsın 1000 lira alır bir yerden herhalde.
Ne yapayım, yok dedim zaten artık ya.
Tabii tabii tabii. İyi dedin. İyi dedin. Başka kapıya.
Sen Suzan'dan neden bu kadar nefret ediyorsun? Yani siz yakın arkadaştınız.
Vallahi hayatım bazı kirli çamaşırlarını öğrendim. Bir de biliyorsun yani doğurduğu çocuğa sahip çıkmadı. Sen de oradaydın, kermeste olanları gördün.
Evet, o çocuğun ahı tuttu kesin. Garip vallahi.
Tabii tabii. Tutar. Etme bulma dünyası. Eden buluyor. Eden buluyor.
Gel.
Müsait misiniz Akif Bey?
Evet.
Bilgi işlemdeki çocuk bir adrese ulaştı Akif Bey.
Evet.
Mailin izini sürmüş. Hangi adresten internete bağlandığını biliyoruz artık.
Erhan. Erhan kedi olalı bir fare tuttun Erhan. Vallahi billahi tuttun. Hadi gidelim şimdi o fareyi yakalayalım.
Oo Kadir'im gel ya gel.
Buyurun idare amirim. Çayınız.
Ha oğlum ha sen de eğlen benimle ha.
Ya yok amca, eğlenmek değil de yani. Hakikaten mutlu oldum yani, hayırlı olsun.
Of sağ olasın İnşallah altından kalkarım be oğlum.
Kalkarsın kalkarsın. Kalkarsın da şu kravatını biraz sola çek ya.
Ne olmuş lan?
İşte öyle gerçekten çok yakışıklı oldun.
Ha oldum değil mi? Bak ne diyeceğim. Oğlum kantinde eksiğin falan var mı?
Ya şimdilik bir şeye gerek yok, sağ ol.
Ha olduğu zaman söyle hemen sipariş vereyim.
Sağ olun idare amirim.
Bak.
Söylerim. Siz çayınızı soğutmayın.
İyi tamam hadi. Görüşürüz. Uğrarım yanına.
Görüşürüz amca.
Giriş katı.
Bura.
Aha.
İyi bak şanslıymış yine şerefsiz. Ya yukarıda otursa balkondan yere çakılacaktı. Erhan sen burada bekle. Bu sefer ben halledeyim. Eğer kaçmaya çalışırsa tepesine binersin.
Tamam, siz merak etmeyin.
Hadi bakalım.
Buyurun.
Gel ulan buraya. Gel ulan buraya, ulan buldum seni. Buldum seni lan şerefsiz. Ne istiyorsun lan benden? Kimsin lan sen?
Bakın beyefendi siz yanlış bir şey yapıyorsunuz.
Allah Allah. Asıl yanlışı sen yapıyorsun lan. Nereden buldun lan o görüntüleri? Kimsin oğlum sen? Ne istiyorsun lan benden?
Ne görüntüsü, neden bahsettiniz bilmiyorum. Hangi dava?
Hangi dava diyor ya? Akif Atakul'u bitirme davası. Ama öyle kolay bir şey değil aslanım. Bak sana son kez soruyorum. Kimsin ulan sen?
Bak kardeşim.
Ben emekli savcıyım. Bana kimse görüntü falan da atmadı. Neden bahsettiğinizi bile bilmiyorum.
Emekli mi savcı?
Tabii ya.
Yani bana mail falan atmadınız siz öyle mi?
Hayır, atmadım.
Ha. Şimdi çok büyük bir yanlış anlaşılma olmuş. Sayın savcım, bir terslik olmuş. Ben sizden milyonlarca kere özür diliyorum.
Ben terslik merslik anlamam kardeşim. Sen ne hakla benim yakama sarılıp benden hesap soruyorsun he? Bu terbiyesizliğinin bedelini ödeyeceksin ama.
Ama inanın bakın ben de çok mağdurum. Ben de aşırı derecede yani anlatılamayacak kadar mağdurum yani. Hem sayın hem emekli savcım.
Aa yok yok, bu derdini artık sen polise anlatırsın.
Ama çok tekrar özür diliyorum ben sizden.
Alo, polis imdat mı?
İmdat.
Bir dakika, bir dakika.
Şimdi ama çok olmadı ki böyle ya.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.